Vallahi çatıda. Yemin
Kendimi şuraya alayım. Burada kimse büyük ihtimalle gelmez.
ediyorum çatıda arkadaşlar. Hadi bakayım. Yallah lobi. Abi neler yapıyorum ben bu oyun için yaratılmışım. Aman.
Çok iyi lan. Burada şimdi hile diyen falan olur da motordan öyle inince o yukarı uçma olayı bug arkadaşlar.
Hadi bakayım. Yallah lobi.
Çok güzel ya. Çok güzel.
Abi neler yapıyorum ben bu oyun için yaratılmışım. Aman Allah'ım. Şu an var ya işte içimin yağları. Abi kayıtta mıyım? Ben bu işi biliyorum ya. Ben bu işi biliyorum ya. Ama <laughs>
Bu arada sizlere de güzel bir haberim var. Şimdiden attığınız her beğenicik. Bak beğenileriniz çok önemli. Attığınız her beğenicik Doha.
Beğenicik.
Doğu'nun kafasını koy şuraya, bir örnek göstereyim. Şlak, şlak, şlak. Anladın? Tokat, tokat, tokat. Tap, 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 tap.
Evet.
Abi. Abi.
Arkadaşlar böyle arkadaşlarınız <laughs> tavayla gönderebiliyorsunuz.
Çok zevkli var ya.
Serhat gel geri gel, ben çözdüm tamam. Bak kesin çözdüm bu arada.
Memo sen yetişiyor musun? 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Yapma be.
Aga be.
İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden şikayet.
Ya.
Aha yine geliyor şerefsizlik. Ama yuh ya.
Adamı görmüyorsun ki ya.
Ama yuh ya.
Hayır, o kadar çok infosu var ki
Bir de Türklere vurdular lan.
Şerefsizler.
Sizin ben gelmişinizi geçmişinizi, yedi sülalenizi, soyunuzu sopunuzu oğlum. Devam.
Ego'nun bize yapmış olduğu 900 liralık bağış sayesinde 8300 UC'miz var. Şimdi 16.000 UC'miz var. Yetti mi? Yetmedi. Şimdi 24.000 UC'miz var. Yetti mi? Yetmedi. Şimdi 32.000 UC'miz var. Yetti mi?
Yeter ulan.
Çok güzel oynayıp yayıncılar da var. Olay biraz da eğlencesi. Yani sizler güzel vakit geçirmek için buradasınız. Biraz da o konudan şeyim yani. Düşüncelerimi sizlerle paylaşmak istedim. Çünkü
Ay ben de yaptım bunu ya.
Nereye geçeceğim? Nereye geçeceğim? Yer yok.
Saman balyası olabilir. Bombaya dikkat.
Baba bak.
Görmemiş.
Kafana bir vuracaksın öyle. Şöyle bir durursan. Bir dakika. Alihan öyle bir şey yap ki bekle. Dur hatta ben ne yapabilirim ya? Canlı canlı hileciyi vurdum abi. Hem izledim hem vurdum. Senin var ya çocuk. Sen adam. Ekstra zarar ya. Kanka ne yapıyorsun? Vurdum onu, vurdum onu, vurdum onu.
Ağzına sıçayım. Ağzına sıçayım oyun senin mikrofonu yiyeceğim şimdi, yemin ederim.
Böyle oyunun ağzına sıçayım, yemin ederim report. Yemin ederim report, report. Vuramıyorum tabii.
Arabam.
4x'de olmuyor arkadaşlar. Bak böyle hareketler yapıyordum işte.
Kurgu değil. Yaşayan sayısına bak.
Patlayacak bence.
Oha öldün abi. Abi öldün Allah'a emanet.
Oy.
Abi göt oldum, teşekkür ederim.
Seninle birkaç işimiz var oğlum. Şimdi senin kıyafetin çok güzel biliyorsun.
Abi çok tatlı ya. Kurban olayım.
Şu pavyon kıyafetini bize al.
Çok güzel ya. <laughs>
Şaka yapıyorsun değil mi? Şimdiki açışında çıkacak değil mi bir şeyler? Çıkar bakalım.
Dokunmayın çok fena.
Hey dokunmayın çok fena.
Yürü git.
<laughs> Yerim lan seni. Güzellik abidesi ya.
O ne lan?
Lan lan lan.
Son nerede? Tamam çok iyi.
Oradan böyle arabadan zıplayan manyak kimdi?
Ben değil. Ha. Ben. Ozan abi.
Ne iş bu ya? <laughs> Abi bir insan George Bull atlayıp George Bull'dan karşıya bir gidip geri niye döner? Ne oldu? Arkadaşına mı uğradın? Ne yaptın yani? Bilmiyorum ama biraz sıkıntılı bir kardeşimiz. Ya dostlar ön tarafta bir ses var. Kamil burada indi ama bu... Abi ne yapıyorsun? <laughs> Samet abi. Vallahi sırası dur. Osurgan atı benden daha editlemiş.
Şunu öldüreyim, şunu öldüreyim bakacağım sana.
O güzel güzel. Önümde zıplıyor mu lan bu? Bu adam zıplıyor mu? Allah seni. Bir dakika. Oy. Yemin ederim. Samet abi sen bana oradan niye nerf atıyorsun? Allah'ım Samet. <laughs> Samet abi de kaybettik yemin ederim dostlar.
Lan araç kendine gel.
Bak onu şöyle yapıyormuş. Geliyormuş bu duvarın dibine birinci şahısı alıyormuş. Eğil kalk, eğil kalk, eğil kalk, eğil kalk yapıyor. Ondan sonra yani çoğunuzun eski sevgilisi gibi yılan oluyor. Kırılmış boğazı.
Çok iyi, çok iyi. Doğru. Lan what the Bismillahirrahmanirrahim, ne oldu? Ey şeytan racim. Lan ben nasıl dışarı çıktım?
Herkes M4 çeksin abi.
Aldım.
Konuşma lan.
Aa Vuzi hala
Ebelik. Bak bak abi bayılıyor. Mermi boşa gitti.
Ne oluyor şu an?
Nasıl yetişmiyor ya?
Please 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 please. Kit var mı? Tamam. Sik. Aa, my.
Arkadaşlar.
<laughs> Çok iyiydi. Go next.
O mesafede sen beni vur, beni böyle tüm hatta tüm evren girsin.
<laughs>
Evren derken ben yok. Ha, öldüm öldüm. Derken
Go next.
O mesafede sen beni vur, beni böyle tüm hatta tüm evren girsin.
O nerede?
Evren derken ben yok. Ha, öldüm öldüm.
Ersin abi bir dakika vurma.
Tamam.
Ersin abi.
Tamam vurmuyor efendim. Efendim kardeşim.
Abi seni çok seviyorum. Kendine iyi bak, Görüşürüz.
ederim.
Aa bir dakika. Abi, abi vallahi yanlışlıkla oldu. Vallahi abi.
Sorun yok, sorun yok.
Yanlışlıkla oldu abi.
Lan neye uğradım
Kusura bakma vallahi. Az önce beni vurmuştun ya. Ah. Abi kusura bakma vallahi abim geldi oynadı. Kusura bakma abi. Abi kendine iyi bak, görüşürüz.
Eyvallah, görüşürüz.
Kanka. Boşa mermi atma diye söylerler kardeş.
Hayır. Canına kıyacak. Samet abi canına kıyacak. Yapma. Hayır.
Şerefsiz. Şerefsiz.
Abi geliyor. Bir kişi.
Nerede?
Tak tak tak. Tekerlek alıyorum. Aa headshot dedi abi yanlışlıkla ya. Takla attı bak.
Ya!
Abi vallahi yanlışlıkla buldum. Lastik alıyordum ya. Ama biz bunu çıkartmaya çalışıyoruz. Diğerini...
Abi bu şey değil mi? Cihan abi botların üstüne koşuyor, koştu değil mi o?
Ne?
Cihan abiye bot var dediğimizde üstüne koşu yapmıyor mu? Bir daha bas bak.
Siniri bozuk, daha beter bozuk şu an bu çocuk. Al.
Tıkla.
Cihan abi, Cihan'ın kafasını koy.
Şey yap ya da neydi onun adı? Mezarcıdan UC istemeye gelen ghostçular. Bak yap bir daha. Yap bir daha.
Abi bana Royal Pasal abi, mezarcı abi, mezarcı abi, bana Royal Pasal abi.
Var ya Samet abi. Yan yana
Var var var, şey yok. Körelmemiş.
Körelmemişim değil mi? Ne sandın? Ne sandın?
Silah sövmesine bir tane mermicik koymuşlar. Yani atıyorum adamı vuramazsan bir şey olursa tek mermin kalırsa al onu kendi kafana sık gibisinden. Şimdi abi kendi kafasına nasıl sıkayak diyecekler. Şaka şaka. Her ne.
Çok güzel bölümdü ya. Yemin ederim best. Çok zevkliydi izlemesi. Çok keyifliydi. Best best, çok güzel.